Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde ilk kez uygulanan bir yöntemle 83 yaşındaki bir hastaya açık kalp ameliyatı yapmadan aort kalp kapağı yerleştirme ameliyatı gerçekleştirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hastane başhekimi Ersan Berksel ameliyatın TAVI diye adlandırılan bir yöntemle yapıldığını belirtti. Ameliyatla kalpte aort kapak darlığı olan hastaların açık kalp ameliyatıyla tedavi edilmesinin yüksek risk taşıdığını belirten Başhekim Berksel, Devlet Hastanesi'nde bundan böyle kalpte aort kapak darlığı olan hastaların TAVI yöntemiyle açık kalp ameliyatına gereksinim duymadan tedavi edilebileceklerini kaydetti. Lefkoşa Devlet Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi ve Kardiyoloji Servisi ekipleri tarafından TAVI yöntemiyle gerçekleştirilen ameliyat hakkında da bilgi veren Başhekim Berksel, bu yöntemle hastaya kasıktan girildiğini, narkoz verilmediğini ve göğüs kafesinin de açılmadığının altını çizerek böylelikle de kişinin iyileşme sürecinin kısalmış olduğunu vurguladı.